Şimdi artık parkımızı yaptık. Sinyalimi verdim. Muhakkak sinyalle parktan çıkıyoruz. Arkayı kontrol ettik. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Burada durup aynalarımızı açıyoruz arkadaşlar. Az önce ben biraz düzelttim. Sağ ve sol aynamı açtım yukarıya doğru. Arka kapı kolunu görüyorum. Sinyalimi açıyorum şimdi. Yolu tekrar kontrol ediyorum. Kapattım sinyalimi. Bu defa sağ tarafa veriyorum. Göre mezarlığının önüne doğru ani fren noktası var orada. Ani fren yaptırıyorlar sınavda. Daha sonra geriye doğru 25 metre geliyoruz. Ani frende hızınız 20 ile 30 kilometre arasında. Sert duruş, önünüze çocuk çıktığında ya da bir canlı hayvan çıktığında durabilmeniz. Çok fazla hız yapmadan şurada duracağım. Debriyaja basıp freni sert basıyorum. Bu sarsma. Şimdi burada geriye taktık. 25 metre dümdüz geliyoruz. Hocalar size zaten şurada ani fren yap, şurada dur diyecekler. Boşa aldım. Sinyalimi açıyorum. Arka yolu kontrol ettim. Gelen yok. Şeride yumuşak bir geçiş yapıyoruz. Şimdi kesik çizgi olayı var arkadaşlar. Sınavda sık sık karşılaşıyoruz. Normalde kesik çizgilerde sollama yapılır. Devamlı çizgilerde sollama yapılmaz. Onun tartışması çok yaşanıyor. Aslında burası bölünmüş bir karayolu. Bölünmüş karayolunda da sollarken çok fazla kesik çizginin bir önemi yok. Şerit iki yönlü olsa evet, biri gidiş biri dönüş, o zaman kesik çizgi çok önemli, kıymetli. Devamlı ve kesik çizgi ama şu anda yol bölünmüş zaten. Yani sollayıp sollamamakta çizginin çok bir değeri yok ama yine de sınavda dikkat ediyoruz. Her komisyon bir olmuyor. Bazısı çok kuralcı oluyor. Devamlı çizgide solladın, sollamaman gerekirdi diye. Bazı komisyonda aynı şekilde yol bölünmüş çok önemli değil, sollayabilirsin diyor. Komisyona göre hareket edersiniz. Buradan çıktıktan sonra aşağıda ışıklı adamız var. Işıklı adayı döneceğiz. Şimdi burada da yine kesik çizgi yok. Tepede devamlı çizgide sinyalimi açtım. Arkamı kontrol ettim. Sol şeride yumuşak bir geçiş yaptım. Devam çizgide geçiyorum. Bakın burada. <clears throat> Sinyalim açık kaldı. Niye? Çünkü sol şeritteyim. Arkadakine ben döneceğim diyorum. Sol şerit sadece sollama ve dönüşlerde kullanılır. Vitesinizi küçülterek gelebilirsiniz. Bilenler boşa alabilir. Sinyalim açık zaten. Durdum. Durduğum için vitesimi 1'e aldım. Buradan U çekiyoruz arkadaşlar.
Önümde araç var. Araç olmasaydı sağa doğru geniş alırdım ama araç var. Soldan aldım. Şimdi sollayacağım. Böylece size sollama kuralını da bir kısaca geçelim. Solladım aracı. Solladıktan sonra hemen önüne kırmıyoruz arkadaşlar. Sağ sinyalimi açıyorum. Orta ve sağ aynadan solladığım aracı görüyorum. Sağ şeride yumuşak bir geçiş yaptım. Şeridi açıyorum. Sol şerit sadece sollama ve dönüşlerde kullanılıyor. Bu dönüşünü yaptıktan sonra ışıklı ada, zaten bir ışıklı ada bir de ışıksız ada dönmemiz gerekiyor. Işıklı adayı döndük. Şimdi rampa var. Rampaya gideceğiz. Eğimli kalkış. Vites küçültebilirsiniz yine. Boşa alabilirsiniz. Sinyalimi açıyorum. Sağda 3 tane parkur var. Komisyon size hangisine derse boşluk durumuna göre ona yanaşırsınız. Ben bir numarada durmayı tercih ettim. Boş çünkü. Durdum arkadaşlar. Kalkabilmem için debriyaja bastım. Vitesimi 1'e aldım. Bir debriyaj tazeleyelim. Sinyalimi yola doğru açtım. Arkam müsait. Debriyajımı ayarladım. Gaz verip devam ediyorum. Şerit müsait. Şeride yerleştim. <clears throat> Şimdi buradan çıktıktan sonra L park var. Artık parkur bitmeye yaklaştı. Sağ sinyalimi açtım. İlk koridordan yerleşiyorum. Dubayı omuz hizama alıyorum arkadaşlar. Dubayla o başı yuvarlak olan Dubai'yle araç arasında bir 50-60 santim mesafe kalıyor kapı açacak kadar. Vitesimi geriye takıyorum, mandalımı kaldırdım. Tam sağ yapıyorum. Aynalara bakmıyoruz arkadaşlar. Önünüze bakıyorsunuz, tamam mı? Ta ki önünüz düz durana kadar Düz durdu önüm. Şimdi 1,5 tur. Dümdüz geriye geliyorum. Sinyalimi açtım. Vitesimi 1'e taktım. Çıkarken isterseniz dubayla aynayı eşitleyebilirsiniz bunlara çarpmamak için. Tam sağ yaptım. Düzelttim. Sinyalimi tekrar açıyorum. Şeridi, sol şeridi kontrol ediyorum. Müsait. Şeride yumuşak bir geçiş yapıyorum. Artık burayı da yaptıktan sonra arkadaşlar ileride şey var. Ada var. Işıksız ada. Oradan da dönüyoruz. Sınavı tamamlıyoruz. Sakin olursanız çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Zaten kalan adaylar olduğu zaman heyecandan kalıyorlar. Eğitimlerde bunların tamamını yapıyoruz. Daha fazlasını yapıyoruz. Birer kere değil 4-5 kere yapıyoruz. Bir park yerine 5 park yapıyoruz. 2 şey yerine L park yerine 3 L park yapıyoruz gibi. Rampada öyle aday güzel kalkamıyorsa onun eksiğini tamamlamak için 3-4 kere rampa yapıyoruz bir duruşta. Size gerekli eğitimleri fazlasıyla veriyoruz ama siz sakin olun. Gelen komisyon sizi bırakmak için gelmiyor. Şimdi sollamaya girdim. Açıktan solluyorum. Sinyalimi açtım. <clears throat> Tırı solladım. Şimdi orta ve sağ aynadan gördüğüm sağ sinyalimi açtım. Şeride yerleştim. Güneşliğimi de indireyim. Bazen aday eğitimleri çok güzel oluyor. Diyor şey deniyoruz hani bu aday kesinlikle geçer. Ama sınava bir geliyor, müthiş bir panik, heyecan. Hiç yapmadığı, eğitimlerinde yapmadığı hataları yapıyor ve kalabiliyor. Bazen de bir aday oluyor çok kötü. Diyorum ki bu kesinlikle kalır, yapamaz. Ama sınava geliyor, Allah yardım ediyor. Hiç beklemediğim bir performans gösteriyor. Aday geçiyor. Çok şaşırıyorum. Gerçekten böyle ilginç durumlarla karşılaşabiliyoruz. Ama ne olursa olsun hak eden almalı. Çünkü trafikte hata olmaz, Allah korusun. Kullanabilecek insanlar ehliyet almalı. Günümüzde gerekli büyük bir ihtiyaç ehliyet araç kullanmak ama herkesin yapısı da buna uygun değil.
Az kaldı. İleride bir ada var. Bu petrolden sonra arkanızı kontrol edin. Sinyalimizi açalım. Arka müsait. Kesik çizgilerdeyiz. Sol şeride yumuşak bir geçiş yaptık. Ani kırışlar yapmayın. Burada Güvercinlik Köyü var. Köye dönüş adasından biz de döneceğiz. Döndüm. Durmadığım için ikiye taktım. Dursaydım biri alıyordum. Durmadım, ikiye taktım. Devam ediyorum. Artık sınavımız bitmek üzere. Sinyal konusunda çok kuralcılar arkadaşlar. Sinyallere çok dikkat edin. Özellikle düşük devirle yüksek viteste, yüksek viteste düşük devirle araba kullanmayın. Onlar da çok şey yapıyorlar. Arabayı gezdirmeden kullanın. Parkur mesafesi biraz uzun. Düz yol olan kısım birazcık uzun. Ama yapacak bir şey yok mecburen.
Yine önümde araç var. Solluyorum. Sinyalimi açtım. Arka müsait. Kesik çizgideyim. Öndekini de solladıktan sonra sağa çekileceğim. Sağ sinyalimi açtım. Orta ve sağdan arkadaki aracı gördüm solladığını. Şeridime yerleştim. Şimdi tekrar sağ sinyalimi açıyorum. Artık sınavı bitiriyorum. Başlangıç noktasına geliyoruz. Göre Belediyesi'nin önü. Sınavımız bitti. Geçmiş olsun arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.